Merhaba arkadaşlar, 5. dersteyiz. Dersimizin konusu el-fi'lul mudari', müzari fiil. Şimdiki zaman ve gelecek veya gelecek zaman ifade edebilen zaman diliminde gerçekleşen eylemleri muzari fiil diyoruz. Örneklerle başlıyoruz. Ehvel hayra ve uhibbu ehlehu. Hayrı arzuluyorum, seviyorum, istiyorum. Ene ben, el hayra hayrı. Bakın ehva müzari fiil, ene faili, el hayra mef'ul. Ve uhibbu ehlehu, hayır ehlini de seviyorum. Uhibbu fiil, ene fail, ehlehu mef'ul. İkinci cümleye bakıyoruz. Sara yesiru nesiru, nesiru fi tariqil mecdi. Mecde hayır yolu, iyi yolda yürüyoruz. Nahnu biz. Nesiru fiil, müzari fiil, nahnu faili. Fi tariqil mecdi. Şurada sıfat tamlaması var. Fiile cer edilmiş. Burası da dolaylı mef'ul oldu. Yuti'u es-sa'idu ebeveyhi. İtaat eder Said anne babasına. Yuti'u müzari fiil. Es-sa'id fail, ebeveyhi mef'ulü. Tesniye kelime arkadaşlar. Nasb alameti ile gelmiş. <clears throat> Tectenibul akiletu el ihmale. Sakınır akıllı kişi ihmalden sakınır. Tectenibu müzari fiil. T ile başlamış müzarin müennes kalıbı. El akiletu akıllı bayan. Faildir arkadaşlar. El ihmale mef'uldür. Teksibu ya Züheyru el fedaile. Teksibu sen kesbedersin, kazanırsın ey Züheyr. Fazileti elde edersin. <clears throat> Entum tenfirune miner rezaili. Sizler sakınırsınız, kaçarsınız rezillikten, kötü işlerden. Bu da isim cümlesi. Entum mübteda. Tenfirune fiil cümlesi olarak haber konumunda. Vav burada faildir değerli arkadaşlar. Miner rezaili dolaylı mef'ul olarak kullanılmakta. İzahata geçiyoruz muzari fiille ilgili. İzâ qîle leke sana denilse ki mâzâ tef'alul ân şu anda ne yapıyorsun? Fetekulu sen dersin ektubu dersi, dersimi yazıyorum. Ene faili, dersi mef'ul. Ve izâ qîle leke sana denilse ki mâzâ tef'alu ba'del ân şimdiden sonra ne yapacaksın? Fetekulu dersin eydan yine aynı şekilde ektubu dersi, dersimi yazacağım. Bakın hem hal hem de istikbal için kullanıldığı aynı fiil. Fetesta'milu kullanırsın ektubu fiilini lil hali vel istikbal, hal ve istikbal için kullanılırsın. Fe ba'dul ef'al bazı fiiller mislu ektubu, ektubu gibi, nekra'u, yezhebu, temşi gibi bazı fiiller yesihu sahihtir en yusta'mele kullanılmaları liddelaleti ala husulul fi'li fil hal.
Şimdiki zamanda fiilin oluşumuna delalet etmek için kullanılmaları sahihtir. Hem de velid delaleti ala husulihi fil istikbal. Hem de aynı fiiller istikbal için, gelecek zaman için kullanılmalarına delalet etmesini için, yani bunu göstermesi için kullanılmaları sahihtir. Ve kullu fi'lin, bütün fiiller ki hâzihil ef'al, bu fiiller gibi hem şimdiki zaman hem de gelecek zamanı ifade edebilen bütün fiiller yasihu en yusta'mel liz zamaneyn. El hadir vel müstakbel, hem hal hem de mustakbel için kullanılması sahih olur. Sahih olursa demek istiyoruz. Sıfat yapıyoruz bunu. Sahih olan bütün fiiller yusemma el fi'lel mudari. Muzari fiil olarak tesmiye edilir, isimlendirilir. Kaidesine bakıyoruz. El fi'lul mudari' kelimetun tedullu ala husuli şeyin fi'z zamanil hadir eviz zamanil mustakbel. Muzari fiil nedir? Kelimetun bir kelimedir. Tedullu delalet eder ala husuli şeyin bir eylemin gerçekleşmesine fi'z zamanil hadir eviz zamanil mustakbel. Şimdiki zamanda ya da gelecek zamanda. Örnek yezhebu gidiyor, gidecek. Yektubu yazıyor, yazacak. Ve la budde en yekune fi evvelihi harfun min ahrufil mudaraati. Gereklidir olması başında, bu muzari fiillerin başında muzaret harflerinden bir tanesinin bulunması zorunludur, gereklidir kıymetli arkadaşlar. Ve hiye bu muzaret harfleri erba'atu ahrufin dört harftir. El hemzetu ve ta'u ve nunu ve ya'u. Eteyne harfleri hemze, t, nun ve y harflerinden bir tanesi mazinin başına ziyade olmak şartıyla, fazladan getirmek şartıyla bulunursa muzari fiil olur. Örnek ektubu, tektubu, nektubu, yektubu. Müzari fiillerin başındaki eteyne harfleri mazinin başındaki harflerden ziyade olarak gelmek durumundadır kıymetli arkadaşlar. Ve alametuhu, müzari fiilin alameti nedir? Ey yakbale sin, sin harfini, tenfis harfini, ev sevfe ya da sevfeyi kabul etmek müzari fiilin özelliklerindendir. Sin ve sevfe ikisi de gelecek zaman ifade etmektedir. Ev ya da len, gelecekte olumsuzluk ifade eden len edatı, nasb edatı aynı zamanda müzari fiile mahsustur. Ev lem ya da cezm edatı olan lem yine müzari fiile mahsus olan edatlardır. Yani bu edatları kabul etmek muzari fiilin alametlerindendir. Örnek seyezhebu, sevfe yezhebu, len yezhebe, lem yezheb. Gördüğünüz gibi kıymetli arkadaşlar, müzari fiilin başına gelebilmek bu harflerin özelliklerinden. Daha doğrusu bu harfleri kabul etmek, tersinden söylüyorum, mefhumu muhalifiyle müzari fiilin alametidir.
Alıştırmalara bakıyoruz. Sıgil mudari'a minel kelimatil atiye. Gelecek kelimelerden müzari fiil oluştur. Cailen eyleyerek, yaparak ma tesuğuhu sigalandırmış olduğun fiili fi cümleli müfidetin faydalı bir cümlede kullanarak. İlmun. Bakın alime ya'lemu ilmun. İctehede yectehidu ictihadun. Müzari fiilleri kullanacağız. Hamide yahmedu hamdun. Sual se'ele yes'elu sualun. İhtiras ihterase yahterisu ihtirasun. Tekaddüm tekaddeme yetekaddemu tekaddum. Sa'yun sa'a yes'a sa'yun. Muzari fiillerini alıp bir cümle oluşturuyoruz kıymetli arkadaşlar. İti bi aşri cümle müfidetin 10 tane faydalı cümle getir. Teştemilu kullu cümletin minha, bunlardan her bir tanesi kapsayıcı olsun. Ala fi'lil mudari' muzari fiili. Yani her biri bir muzari fiil barındıran 10 tane cümle oluşturmamızı istiyor yazar. Üçüncü alıştırmamız da' mekânel kelimatil atiye. Gelecek kelimelerin yerine koy. Elleti beyne kavseyn, parantez arasında olan kelimelerin yerine koy. Fi'len mudari'an, muzari fiil, yunasibul ismellezî kableh, kendisinden önceki isme uygun olan. Bakın bu alıştırma çok harika bir alıştırma. Eksiksiz bir şekilde tamamlamaya çalışırsak muzari fiille ilgili hiçbir kusurumuz kalmaz arkadaşlar. Et-tilmizu tekil bir kelime. İçtihad mastardır. İçtehede, yectehidu, içtihad. Yectehidu tilmiz kelimesine karşılık gelebilir. Et-tilmidu yectehidu. Öğrenci çalışıyor ya da çalışacak diye tercüme edebiliriz. Telamiz de burada çoğul olarak verilmiş. Kitabet mastardır. Ketebe yektubu. Yektubu, yektuban, yektubune. Et-telamizu yektubune. Öğrenciler yazıyorlar şeklinde cümlemizi oluşturabiliriz. Bir tane daha cümle kuralım beraber. Et-tilmizat. Bu da cem müennestir değerli arkadaşlar. Dişil çoğul anlamında. Kıraat kelimesi kara'a fiiliyle karşılık bulur. Kara'a yakra'u. Yakra'u, yakra'ani yakra'une, tekra'u, tekra'ani yakra'ne. Et-tilmizatu yakra'ne şeklinde cümlemizi oluşturabiliriz. Aşağıdaki cümleleri de sizler yapacaksınız kıymetli arkadaşlar. Eksiksiz bir şekilde tamamlamaya çalışırsak herhangi bir sorun kalmayacaktır üniteyle ilgili. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste buluşmak ümidiyle arkadaşlar.